Merhaba, ben Artex. Bu içerikte on yedinci Need for Speed Heat içeriğiyle karşınızdayım. En son pek bir şey yapmamıştık. Ee, on sekiz level'e kadar yükselmiştim ben. Rap seviyesi on sekiz seviyeye kadar yükselmiştim. Onun bayağı bir uğraşmıştık geçen içerik hatırladığım kadarıyla. <clears throat> Ve Corvette artık kullanabiliyoruz. Ona bir çeki düzen vereceğim. Hemen iki yüz otuz üç. Benim B M W kaç? iki yüz yirmi dört. Her türlü daha iyi. Al Corvette'i. E, seç ve özelleştir. Evet. Niye kullanım dışı? Niye? Verim. Dur. Niye bu dandik? Allah'ım yarabbim ya. İlla gidecek, yeni aldırtacak bana. Neyse bunda dur. iki yüz on üç, iki yüz yirmi dört. Dur dur. Heh. Aracı görüntüle. Bildiğin bok gibi lan. Hiç iyi değil. Uf, arka rüzgarlığı kes abi ya. O ne ya? Bok gibi anasını satayım. Sırf Corvette olduğu için kullanacağım. Yoksa kullanmam. Ee, çık garajdan. Gün. Gündüz. Harbi rüzgarlık bok gibi abi. Grafiti tasarımı da bok gibi. Her şey bok gibi. Bir tek Corvette olduğu için kullanacağım dediğim gibi. <clears throat> Hadi ha. Bir şey mi diyeceksin? Gideyim galeriye bakayım Corvette'in sıfırı ne kadar. Heh, buyur.
Hey, sorry you had to see that earlier. Lucas still pissed?
He'll be okay.
Kızgın.
Yeah, wanna hear something really weird? I got a message about getting my missing car back.
Ee, kimden?
From who?
No idea. Whoever it is, they want to meet.
Think it's safe?
They picked the parking lot north of the beach. Means there'll be plenty of people. Even so, think you could...
I'm in.
Tam düşünürüm. Görüşürüz. Heh, işte beklediğim şey Need for Speed'den. Ne diyorsun lan? Roshi. Beklediğim şey işte, her arabada ayrı bir sürüş hissiyatı. Bunda da var ayrı sürüş hissiyatı. Değişik yani, aynı değil. İyi, çok iyi. Helal olsun Ghost Games'e. Yapımcısı.
Hmm. Sesi de fena değil ha. Ananı avradın, yandan egzozmuş. Anca fark ettim. Yürü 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 yürü. Motor muydu la o? Harbi motor. İlk defa bir Need for Speed oyununda motor gördüm. Yani sokakta geziyorken. Ara sahnede gördüm de bu Heat'in ara sahnelerinde motor gördüm de canlı sokakta ilk defa gördüm. Neyse. Ee, geç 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 Corvette'e kadar. Bu zaten bendeki. Bu, bu da bende var. Yani birader. Birader yani. Yani illa yirmi rep seviyesi diyor ya. Z sıfır altı ne istiyor? Bakayım. Z sıfır altı yirmi iki rep, ananı avradını ya. Ayrıl. <clears throat> Neyse, e, para kasayım bari. Oo, parası iyi yalnız. Ha, buna gideceğim. Çoklu tur olsun. Rotası da iyi zaten, güzel. Ne fazla karışık ne fazla düz. Çık çık. Yürü. Aban nitroya. İyi sıyırdık. Ha. İyi, ne mutlu sana. Var tabii ki de. Ha, iyi o zaman. Evet, önemli. Hmm. Bu arada yarışa gelmişiz. Ee, doğrudur. Hı.
Tamam, güle güle. Başlat. Aa, ikinci mi başlıyor? Yok, şeymiş, tamam. Ben de dedim en önden başlatıyor. Yok. Böyle bir kıyak geçmez bana bu oyun. Yardır. Yürü yürü yürü, bas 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 bas. Çık kardeşim, çık. Çık çık. Ne biçim turbo sesiydi lan. <clears throat> Yürü. Ha ha ha, aynen, yavaş yavaş, aynen aynen aynen. Allah razı olsun nişancı. Mad Dogs. Yok, nişancı aynen. Yürü. Çek lan. Kendin kaşındın. Mad Dogs geçti, nişancı da geçti. Hayırdır? Bas. Sıçtık. Öndekiler ikisi uçtu gitti. Buster'la Lola. Lola. Tur iki. Bari üçüncü olsam birader ya. Bari üçüncü olsam. Çek lan. Dangalak.
Son tur. Çık Lola çık. Çık nişancı çık. Nişancı belana. Çık ulan. İkimizi de yavaşlatıyorum beyinsiz. Yürü ya öf. Hani benim level yüksek olunca daha kolay yenecektim. Alakası yok. Buster'la Lola Lola yardırdı. Bari üçüncü olayım. Yok, imkansız. Yok. Neyse, bir miktar para verir en azından diye tahmin ediyorum. Bakayım ne kadar verecek. <clears throat> İyi lan, yine iyi verdi. Vallahi iyi verdi yine. Tamam hadi abicim. Hadi. Tamam şimdi. Ee, garajıma direkt ışınlanacağım, hiç uğraşamam şimdi. O kötü görünümlü Corvette'le sürmeye uğraşamam. Gir.
Funny thing, ever since Anna smashed up Poppy's car, radio works perfectly.
Ne alakalı? Hmm, iki yüz kırk bu istiyor. Ee, şu, bu da iki yüz kırk istiyor. Bu, bu iki yüz yirmi istiyor. Çık garajdan bakalım.
Yürü. Geldik. Geldik. Belge sürücüsü. Başlat.
Track isn't far. Let's go.
Gidelim. Araba güzel sayılır. R X yedi. Hadi muhabbet edelim la.
How long you been in the city?
Few years now. Used to be up in Aspen.
Doğrudur.
You compete up there too?
Couldn't say that. I used to snowboard, slope style, until my uh, knee decided otherwise.
Too bad.
Hey, this might not be carving turns on the ice, but it's pretty damn close.
Hı.
Even closer since you started pushing.
Ee, sonra?
Sounds like we got a competition on our hands.
Oh, we do.
Olur.
Throw a right.
Tamam. Lan yavaş. Zekalı.
We want the next right. Take the next left.
Tamam. Pek dönemedim ama neyse.
This is the place.
Tamam.
You know, this track knocks a lot of good drivers on their ass. I'm real curious to see if you're one of them.
Çüş, doksan K nasıl yapacağım ben? Rota uzun mu? Rota da kısa. üç tur.
Pressure's on. Don't crack.
Tamam.
Now I know that's not the best you can do.
Yapamam çünkü drift lastiği yok. İptal et bunu. İptal nasıl ediyoruz? Bırak görevi. Çünkü drift lastiği yok. Takıl değil. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.